Dün Amerikan borsalarında biraz karışık bir gün yaşandı. Aslında öngörülerimiz tuttu. Nvidia sayesinde borsalar hızlı yukarı doğru gittiler. Öte yandan enflasyon hafif orta şekerli geldi. Piyasalarda bir düzeltme etkisi olabileceğini söylüyorduk hatırlarsanız. Piyasalar teknik olarak da biraz kırık gözüküyorlardı. Gün bittiğinde Nasdaq sıfır nokta on sekiz pozitifti hala Nvidia ve A M D'nin sayesinde. Gün içerisinde bir ara sıfır nokta yetmişlere kadar yükseldi ama orada tutunamadı maalesef diğer hisse senetlerine, çünkü satışlar vardı epey. Dow Jones sıfır nokta doksan sekiz geriledi. S and P beş yüz sıfır nokta kırk geriledi. Burada göstermemişim ama Russell yani küçük hisse senetlerinde de yüzde ikiye yakın kayıplar vardı. Amerikan hazine kağıtları da biraz tatsızdı. otuz yıllıklar uzun süre sonra ilk defa yüzde beşlik getiriye ulaştılar. Bizim için daha kritik olan on yıllıklarda da yüzde dört buçuk zorlanıyor şu anda. Bütün bunların sebebi ne? Enflasyonun biraz orta şekerli gelmesi. Piyasa biliyorsunuz bu tip korkutucu haberleri sever. Zaten düşmeye biraz sebep arıyordu, değerlendirdi. Enflasyon detayına bakacağız. Enflasyonda gözüktüğü gibi olmayabilir işler. Gelecek aydan sonra tekrar rahata erişebiliriz. Bir de Ethereum'dan biraz bahsetmekte fayda var. Ethereum müthiş performans gösteriyor. Şu anda da yükselmesi için yeni bahaneler de var. Ethereum'dan da biraz bahsedeceğiz. Bir yandan da hem borsaların hem kriptonun geleceği konusundaki en son görüşlerimi size aktarmaya çalışacağım. Bugün on altı Temmuz iki bin yirmi beş, ben Bora Özkent. Amerikan borsaları ve kriptoya beraber bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Nasdaq'a bakalım şöyle, böyle sevimsiz bir mumla kapattı. Yani gün içerisinde epey yukarı gitti. Sonra olabilecek en dip seviyeden kapattı. Bir önceki güne göre hafif yükseliş olsa da bu tip mumları sevmiyoruz. Burada bir yirmi bir günlük hareketli ortalama denemesi yapılabilir. Şu anda zaten vadelilerde hafif negatifiz. S and P beş yüz dünü yirmi bir günlük hareketli ortamın altına kapattı. Böyle pis bir mum attı. Günü de olabilecek en dip seviyeden kapattı. Hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. İşlem hacminde de hafif yükseliş var. Ortalamalara yakın bir işlem hacmi ama hafif yükseliş var. iShares yani küçük hisse senetleri büyük darbeyi yediler. Neden onlar? Çünkü enflasyondan ve yüksek faizlerden en kötü etkilenenler. Şöyle güzel bir fincan kulp formasyonu var aslında oluşmaya çalışan ama dün itibariyle o formasyon bir darbe aldı. Ben dün küçük hisse senetlerine yatırım yapıp yapmama kararımın eşik günündeydim. Çünkü enflasyon verisini bekliyorum. Discord üyeleri biliyorlar. Orada kendimize I W M'den daha iyi bir E T F seçtik ve ona yatırım yapmak istiyoruz. Dün kararımı biraz erteledim. Enflasyonun daha detaylarına bakmak istedim. Bugün nihai kararıma vardım. Discord üyeleriyle bugün paylaşacağım. Henüz YouTube Discord üyesi olmamışsanız mutlaka gelin. YouTube Discord katıl seviyesinden katılın. Bu arada bazı arkadaşlar soruyorlar, hocam Discord Türkiye'de yasak, o zaman nasıl olacak diye. Benim bütün videolarım size yine ulaşıyor. WhatsApp üzerinden ve YouTube'un gönderileri üzerinden ki esas yani kritik bölge o. Discord'un içine girdiğiniz zaman orada diğer Discord üyelerimizin tartışmaları, sohbetleri var. Onları göremezsiniz sadece ama Discord'da da V P N üzerinden ulaşılıyor. Pek de sorun olmuyor. Onu da böyle bir küçük bilgi olarak vereyim. Nvidia dünün kazananı tabii gap up yaptı. Dün yüzde dört nokta dört yaptı. Yani Nvidia dört trilyon dolarlık bir şirket. yüzde dört demek yani yüzde on olsa dört yüz milyar, yüzde dört olduğu zaman işte yüz elli yüz altmış milyar civarında tek günde piyasa değerine ekleme yaptı. Bazı ezberciler herhalde bu konuda üzgünler.
A M D de peşine takıldı. A M D'nin de çünkü Çin'e çip satışlarında bazı yasaklamalar vardı. Maalesef günü zirvesinde kapatamadı ama oldukça iyi bir gap up'la o da yukarı doğru gitti. Mikroçiplerle ilgili başka iyi haberler de var, üzerine duracağız. Ama Amerikan borsalarına devam etmeden önce bir Ethereum'dan bahsetmek lazım. Bu Ethereum'un E T F'i, E T H E T F'i bakın nasıl kuvvetli yükselişler gösteriyor. Dünü zirvesine kapatmadı ama bugün tekrar yükselişte. Şu zirvelere otuz dört nokta elli üçlük burada bir zirve var, oraya doğru yürümesini bekliyoruz. Şu anda bir akümülasyon bölgesine girmiş durumda tekrar. Hani nereden bakalım, şu alan, yani şu alan boyunca akümülasyon gerçekleşiyor. Ondan sonra yukarı doğru break up etmesi, gitmesi mümkün. Yani benim hedefim burada bir dört beş binleri görmek istiyorum açıkçası yıl sonuna kadar. Tabii belli olmaz, yani bu tip öngörüleri çok anlamlı görmüyorum. Ama Ethereum'u besleyen çok fazla pozitif haber akışı var. Dün de önemli bir haber geldi. Hatırlarsanız daha evvel size Tom Lee'nin BitMine'ın başına gitmesini ve BitMine'ın da tıpkı MicroStrategy gibi bir Ethereum hazine şirketine dönüşmesi öneminden bahsetmiştim. Tom Lee önemli bir Wall Street yatırımcısı. Wall Street onun sözünü çok dinliyor. O gün bugündür de Ethereum'la ilgili Wall Street tarafından çok olumlu pazarlama var. Bunlardan bahsetmiştim. Dün o iş biraz daha kuvvetlendi. Çünkü Peter Thiel'ın doğrudan doğruya şahsen yüzde dokuz nokta birlik bu BitMine'da hisse senedi aldığını öğrendik. Zaten Peter Thiel'ın Founders Fund isimli fonu hissedardı BitMine'de. Şimdi kişisel olarak da giriyor ve bayağı büyük bir hisse almış. Bunun önemi ne? Bunun önemi çok büyük. Peter Thiel, belki tanıyanlarınız var. Elon Musk'la beraber PayPal'ın kurucusu, SpaceX'in en büyük yatırımcılarından, Anduril'in en büyük yatırımcılarından, Facebook'un o zamanki adıyla Facebook, şimdiki adıyla Meta'nın kurucu yatırımcılarından, yani ilk yatırım yapanlarından çok önemli bir yatırımcı. Böyle bunu kokuyu iyi alır. Onun dışında Amerikan hükümetiyle çok yakınlar, Trump'la çok yakınlar. Bütün bunlar bana neyi gösteriyor? Peter Thiel de Ethereum'un nereye gidebileceği konusunda, devletin bu konudaki politikalarının stablecoin politikası gibi Ethereum'u nereye taşıyacağı konusunda güzel mesajlar veriyor. Tabii düzeltmeler olmayacak değil, mutlaka düzeltmeler olacaktır. Şu anda Bitcoin'de de bir düzeltme içindeyiz. Ama bütün bu haberler bence Ethereum'un ana finans sistemine entegre olması açısından önemli değerler taşıyorlar. Ethereum yatırımcılarını tebrik ediyorum. Bütün kriptoyu da tabii yarıyor Ethereum, çünkü pek çok altcoin'i de iyi kötü yanında taşıyor. Hisse senetlerine tekrar dönelim. Dün neden düştüler? İki sebebi var. Bir, bankaların bilançoları gelmeye başladı. Ehler yani muazzam bilançolar yok. Ama esas sebep enflasyonda. Enflasyon dün beklenenin altında geldi. Yani çekirdek tarafına baktığımızda yıllıkta yüzde üçe çıkabileceği düşünülüyordu. yüzde iki nokta dokuz geldi ama geçen ayın üstünde, ki önemli olan da bu. Manşet enflasyonda ise beklenenin azıcık üstünde geldi. Piyasada bundan biraz ürktü. Çünkü detaylarına baktığımızda bunun Trump'ın gümrük tarifelerinin biraz fiyatları etkilediğini görüyoruz. Mayıs'ta biliyorsunuz etki yoktu. Haziran'da bir miktar var. Nereden biliyoruz bunu? Kategorilere bakmak lazım. Dayanıklı tüketim mallarına baktığımızda Amerika'da deflasyon sürecini uzun süredir onlar destekliyordu. Burada bir üç ay, altı ay, on iki ay çerçevesinde bu tip ürünlerdeki fiyat düşüşlerini görüyoruz. O fiyat düşüşleri durmuş durumda, tekrar yükselişe geçtiler. İşte bu mesela gümrük tarifelerinin kendini gösterdiği bir yer. Atıyorum televizyonlar, çamaşır makineleri, müzik ekipmanları, onlarda fiyat artışı var. Dayanıklı tüketim mallarının dağılımına baktığımızda mesela pencereler, zemin kaplama malzemeleri, diğer ev eşyaları, bilgisayarlar, bilgisayar aksesuarları, bütün bunlarda fiyat artışı var. Sadece yeni araçlarda ve ikinci el araçlarda deflasyon var. Şimdi burada anlamanız gereken şey yeni araçlar ve ikinci el araçların toplam enflasyon üzerindeki etkisi daha fazla. O yüzden evet, yani burada mesela şu kalemde dört nokta dokuzluk aylık enflasyon korkunç bir sayı. Burada belli ki gümrük tarifeleri yansımış. Ama yine de yukarı yönde ana enflasyon pek zıplamıyor çünkü dağılımlardan dolayı bu tip ürünlerin toplam enflasyon üzerindeki etkileri nispeten kısıtlı ama bunlarda bir enflasyon oluştuğu kesin. Dayanıklı olmayan tüketim ürünlerine baktığımızda mesela ayakkabıların fiyatları epey bir artmış. Bu ay petrol fiyatlarında da bir tırmanış var. O da biraz dengeleri bozmuş. Yine kadın ayakkabıları, giyimi, bazı ilaçlar, diğer ürünler, buralarda da artışlar var. Şurada özellikle yani şu sıfır nokta bir sıfır nokta ikinin üzerinde olan artışlar olumsuzlar. Buralarda bir artış seviyesi var. Kitaplarda fiyat düşmesi var. Bir de reçeteye tabi olmayan ilaçların fiyatları düşmüş. Fakat bunların da kalem kalem baktığımızda enflasyon üzerindeki toplam etkileri kısıtlı. Bu da enflasyonun fazla coşmasını dün engelledi toplamda. Enflasyonun fazla coşmasını engelleyen başka bir konu da hizmetler tarafında yaşananlar. Hizmetler tarafında mesela otel, konaklamalar çok ciddi sert düşmüş. Bu tüketicinin gücünün kırıldığını gösteriyor biraz. Yani öyle dışarıda tatil yapmaya falan olan pek para ayıramıyorlar gibi. Ve diğer hizmet kategorilerine baktığımızda da evet, yani enflasyon buralarda da yüksekçe gözüktüğü kalemler var. Ama pek çoğunda sıfır nokta iki sıfır nokta üçte kalmış. Burada özellikle odaklanmanız gereken şey de rent of primary residence. Yani ev kiraları en önemli enflasyon kalemlerinden bir tanesi. yüzde yirmi beşine enflasyon enerjisi etkiliyor. Orada sayı sıfır nokta ikide kalmış aylık, yani yıllıklandırdığınızda iki nokta dörde gelir. Yine ev sahiplerine soruyorlar ya, sen enflasyon nasıl görüyorsun diye. Orada sıfır nokta üç geçen ayla aynı. Bunların ikisinin enflasyon üzerindeki etkisi çok büyük olduğundan mesela araç kiralama enflasyon yüksek olmasına rağmen toplam enflasyon yukarı doğru fazla gitmedi. Yani özetlemem gerekirse evet, gümrük tarifelerinin belli alanlarda etkilerini görüyoruz. Hem dayanıklı hem dayanıksız tüketim ürünlerine yansımış gibi gözüküyor. Ama bunların enflasyonun içerisindeki toplam etkileri kısıtlı olduğu için toplam enflasyonu fazla yukarı doğru taşımıyorlar. Tabii şimdi burada endişe ne oluyor? Acaba gelecek aylar nasıl gidecek? Bu ayı fena atlatmadık. Zaten orta şekerli bekliyorduk enflasyonu, hatırlayın. Dünkü videoda da bahsetmiştim. Orta şekerden azıcık daha kötü geldi. Peki gelecek aylar nasıl yansır? Buradaki en önemli faktörlerden bir tanesi kiralara ne olacağı. Ve kiralarda düşüş devam ediyor. Burada kira endeksinin aşağı doğru gidişini görüyoruz. Bu aşağıya doğru gitmeye devam ettiği sürece Enflasyon içerisinde çarpma olarak etkisi az olan ürün tarafındaki fiyat artışlarını toplam enflasyonu pek fazla yukarı çıkartmayacaktır. Tabii şu söylenebilir. Hocam henüz envanterlerini kullanıyor şirketler. Bu yeni yüksek gümrük vergileri aldıkları ürünler daha raflara çıkmadı. Onlar fiyatları yükseltebilir diye. Mümkündür. Bunu izlemeye devam edeceğiz. Zaten Wall Street'te bunu izlemeye devam edeceği için önümüzdeki dönem biraz tatsız geçecek. Çünkü faiz indirim beklentisi ortadan kalkmış durumda. Ama başka veri kaynaklarına baktığımızda bu geçici bir şeye benziyor. Mesela Truflation'a bakıyoruz. Truflation enflasyonu ölçen bağımsız bir kuruluş. O zaten Haziran ayında enflasyonun biraz yükseldiğini söylüyordu. Ben de dünkü videoda hatırlayın, yani çok ümitli değilim öyle çok iyi bir haber gelmesi konusunda diyordum enflasyon konusunda. Baktığım verilerden bir tanesi de buydu ama Temmuz'da enflasyon tekrar düşüşe geçmiş durumda Truflation'a bakarsak ve bir nokta seksen ikiyi zorluyor. Mesela bu iyi bir haber. Bir başka mesele de baz etkisi meselesi. Baz etkisi olarak baktığımızda çok şanssız bir aydaydık bu ay. Çünkü geçen sene Haziran'daki enflasyon çok düşüktü. Bakın şurada görüyorsunuz. Ama şimdi Temmuz enflasyonuna geliyoruz. Geçen sene Temmuz enflasyonu yüksek, Ağustos yüksek, Eylül yüksek, Ekim yüksek, Kasım yüksek. Bu ne anlama geliyor? Baz etkisi ortadan kalkıyor. Yani gelecek aylarda aylık enflasyonlar çok yüksek değilse toplam yıllık enflasyon geriye doğru gitmeye başlayacak. Kafanızı şişirmiş olabilir ama toplam kanaatim şu. Ben ürünlere gelen enflasyonun ciddi bir bölümünün bu aya yansıdığını düşünüyorum. Bir ay daha da belki gelebilir. Temmuz'da da bu gelebilir. Ama hizmetler tarafı ve kira tarafında ciddi artış yoksa toplam enflasyonu çok yukarı doğru taşımayacaktır diye düşünüyorum. Baz etkisinden dolayı da yıllık enflasyonlarda daha sevimli sayılar göreceğiz gibi buna inanıyorum. Bundan dolayı da faizlerle ilgili fikrim, evet, önümüzdeki bir iki ay hala faizleri yüksek tutabilirler. Yani Temmuz ayında, Temmuz yirmi dokuz otuzda toplanıyor F E D faiz indirimi ihtimali bence tamamen ortadan kalktı. Çok ekstra bir durum olmadığı sürece istihdam tarafında. Doğru ama ondan sonraki aylarda faiz indirimleri hızlanarak devam edebilirler diye düşünüyorum. Çünkü enflasyonun tekrar gerileme trendine gireceğine inanıyorum. Bu da benim bütün yatırım stratejimi etkiliyor. Dediğim gibi bugün Discord grubunda bunu paylaşacağım. Portföyümüz dün de Nasdaq'tan daha iyi bir performans çizdi. Nasdaq yüzü hatırlayın sıfır nokta on üç getirmişti. Biz sıfır nokta yirmi sekiz getirdik. Daha iyi bir performansımız var. Bunun sebebi de tabii çip tarafı dün hareketliydi. yüzde dört nokta yirmi altı getirdi. Nvidia bütün o bölgeyi harekete geçirdi. Savunma devrimi tarafında yine olumluyduk. Diğer taraflar negatifti ama yine de dün hafif pozitif tamamladık. S and P beş yüz ve Nasdaq'tan daha iyi gittiğimiz için de göreceli olarak o endekslere göre daha iyi performans gösterdik. Oradaki işlemlerim neler hepsini paylaşıyorum. Çok yoğun işlem yapmıyoruz yani yanlış anlamayın, biz öyle trader gibi değiliz ama önümüzdeki dönem biraz yoğunlaşacak. Neden? Çünkü bu yeni faiz meselesini piyasa nasıl sindirecek, ne fırsatlar çıkıyor, onları değerlendirmeye çalışacağız. Bu çerçevede eğer henüz üyesi olmamışsanız Discord'da mutlaka bekleriz, Discord katıl seviyesine. Peki piyasalarda başka ne olup ne bitiyor? Fear and Greed Endex'te böyle bir extreme greed'e, aşırı açgözlüğe doğru gitmiştik. O biraz toparlandı, sevindirici. Ama şu önemli bir anket var ya, hep bunun üzerinde duruyoruz. A A I I anketi. Orada biraz aşırı bullish duruma geçirmiş durumda. Yani boğaların oranı yüzde kırk bir nokta dördü buldu. Tarihi avarajlar yüzde otuz yedi buçuk seviyesinde.
Bu biraz fazla yükseldi. Gidebileceği yer daha var. Burada görüyorsunuz yüzde elli iki nokta yedileri falan gördüğü yerler de var. Ama böyle aşırı boğalaşmayı sevmiyoruz. Öte yandan enteresan şey, ayılar da epey fazla. O da bir önceki haftaya göre artmış. Ortadakiler azalmış. Yani bu da ilginç şeylerden bir tanesi. Ama burası bana diyor ki yani piyasa yavaş yavaş bir düzeltme ihtiyacı hissediyor. Şu oranların biraz düzelmesi için. Çok şiddetli bir düzeltme beklemiyorum. Ama bunun olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde bu dün gelen enflasyonla beraber benim baktığım kadar detaylı bütün piyasa bakmayacağı için biraz olumsuzluk olacak bence faizlerle ilgili konularda, enflasyonla ilgili konularda. Piyasaya böyle tekrar çok yukarı çıkaracak katalizör de görmüyorum. Bir de Ağustos ayı zaten kötü performanslıdır. Yani buradan düzeltmenin biraz daha derinleşmesi bence mümkün. İyi de olur, piyasalara biraz denge gelir. Tabii Trump neler söylüyor, biraz ona bakmak lazım. Trump dün yapay zeka ile ilgili önemli bir açıklama yaptı. Pensilvanya'yı bir yapay zeka merkezi haline çeviriyorlar. Burada doksan milyar dolarlık yatırım duyurdular. Bu bizim yapay zeka çip ve yapay zeka enerji hisselerimize çok olumlu yansıdı. Çünkü burada ciddi enerji yatırımı da yapacak. Yani bence daha yapay zekada gidecek çok yol var. Dün bunun yine bir kanıtıydı. Trump'ın bu gümrük tarifelerinden işte geri döndüğü, söylediği gibi yapamayacağı, pek cesur olmadığı vesaire konuşuluyordu. Pek de öyle gözükmüyor. Üstelik de bunu Süper Trump karşıtı olan Financial Times'taki bir makale anlatıyor. Diyor ki valla Trump istediğini aldı diyor. Yani kimse de Trump'a pek ses çıkaramadı. Bunun sonucunda ikinci çeyrekte elli milyar dolar civarında gümrük tarifesi geliri elde edilmiş oldu. Trump haklı çıkıyor, ona pek direnemiyorlar diyor. Burada bir de enteresan detaydan bahsetmek istiyorum. Yani Fed'in ne kadar arkaik, eski kafalı bir yer olduğunu anlamak için. Şimdi Trump gümrük tarifeleri diyeceğine doğrudan doğruya gidip devletin vergilerini artırsaydı ne diyecekti? Fed diyecekti ki ya vatandaşın alım gücü kırıldı, bu durumda faizleri aşağı çekmem lazım. Burada yapılan da pratikte aslında o. Yani vergilendirme bu. Üstelik de bu vergilendirmenin tamamı vatandaşın cebinden çıkmıyor gümrük tarifelerinin. Bir kısmında işte tedarikçiler, şirketler vesaire ödüyorlar. Fakat bu fiyatlara yansıdığı için Fed bunu enflasyonist olarak görüyor. Bana çok saçma geliyor. Yani bu detayları düşünülmemesi, konuşulmaması, böyle ezber sayılar üzerine gidilmesi çok çok önemli. Çünkü normalde devletin geliri artıyor burada. Bu biraz fiyatlara yansıyor ama bu geçici enflasyon. Tüketicinin gücünde bir artış yok. Tüketicinin gücünün kırılması aslında Fed için faiz indirimi mesajıdır. Ama gel de Powell'a bunu anlat. O yüzden önümüzdeki dönem Powell'ın direneceği faizlerin işte bir süre daha yüksek kalacağı bir dönem olarak şekilleniyor. Gümrük tarifelerinin yarattığı gelir artışını burada görüyorsunuz. Haziran ayında yirmi altı milyar dolarlık tek ayda gümrük vergisi geliri var. Bu arada Amerikan bütçesi Haziran ayında çok uzun yıllar sonra ilk defa fazla verdi. Geçici olabilir, yani tek aydan pek karar vermemek lazım ama o fazla vermesi arkasında bu yirmi altı milyar doların epey etkisi var. Yani Trump aslında o kadar da yanlış işler yapmıyor olabilir. Öte yandan Trump tabii yeni gümrük tarifeleri geliyor. Şu anda bütün sağlık sektörü tatsız.
Dün Oscar Health'ı inceledik. Orada da baktık, yani tatsız gözüküyor şu anda sağlık sektörü. Sebeplerinden bir tanesi Trump diyor ki Ağustos başında, Temmuz'un sonunda biz ilaçla ilgili gümrük tarifelerini tanıtacağız. Özellikle yurt dışından gelen ilaçlarla ilgili. Burada biraz daha makul davranıyor. Aniden çok sert yapmayacağız bunu diyor. Tabii sağlıkla ilgili çünkü. Ama adım adım yükselteceğiz. Şirketler kendilerine çeki düzen versinler diyor. Bu da günün son haberi. Toparlamam gerekirse evet, enflasyon beklediğimizden bir tık kötü. Ama bence etki geçici. Tabii emin değilim. Emin olsam bambaşka şeyler yaparım. Ama benim gördüğüm kiralarda bir sorun olmayacaksa, hizmetlerde bir sorun olmayacaksa ürün tarafındaki bu enflasyonların etkisi az. Çünkü zaten çarpan etkileri de az. Ve muhtemelen bir iki ay içerisinde sönümlenecekler. Çünkü tüketicinin öyle büyük bir alım gücü yok. Tüketicide alım gücü olmadığı sürece fiyatları fazla yüksek tutmaları da mümkün değil. Bundan dolayı ben yine faizlerin düşürüleceği tezine hala yatırım yapıyorum ama Temmuz değil bu işin gerçekleşeceği zaman, biraz ertelenmiş durumda. Piyasada bu haberleri biraz sizleri korkutmak için kullanacaktır diye düşünüyorum. Yıl sonu hedeflerimde bir değişim yok. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.